Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Maksadımızdan hasıl olan olayları, niyetleri, samimiyeti biliyorsun ya Rabbi. Sadece samimiyetimiz senin rızanı kazanmak adına buraya toplandık. Bu dersi dinliyoruz. Bu dersi her kim dinliyorsa onları cihat sevabıyla nurlandır, nasipdar eyle. Bizi bundan mahrum bırakma.
Amin.
Ya Rabbi, geçmişlerimizin ve geçmiş günahlarımızı affeyle.
Amin.
Geleceğimizin ve gelecek nesillerimizin günahlarını affeyle. Şerlerinden muhafaza eyle. Bizlere katından, beytinden evler nasip eyle. Cemallahını görmeyi o salih kullar zümresine, muhlisler zümresine bizleri dahil eyle.
Amin.
Senin hazinen geniş, ol dersen oluverir. Bizi Muhammed ümmetliğine nail ettin. Allah Resulüne bir salatü selam getirelim. Selam olsun ona. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Sözlerimizin tesirli ve anlaşılır olabilmesi için Cenab-ı Hak bizlere Musa Aleyhisselam'daki kardeşine buyurduğu gibi dilimizi anlaşılır kılsın ve karşı tarafında ihtiyacı neyse onları karşılasın. Kureyşlilik şartına dair Ehli Sünnet'in delilleri. Konumuz bu. Burada kalmıştık. İslam alimlerinin çoğunluğu bu şartı gerekliliği görüşündeler. Yani bir imam. Burada imamı uzmadan bahsediyoruz. Yani büyük imam, halifeden, yani devlet başkanından bahsediyoruz. Şey olarak olduğu yerin değil de tamamındaki kapsamındaki durumdan bahsediyoruz. Tabii bunun çeşitli şeyleri var. Derslerde hep işleye geldik. Buna sahabe ve tabi'in tarafından icma ile de anlatılmaktadır. Dört imam da böyle hükmetmişlerdir. İmam Ahmet El-İstahri rivayetinde şöyle söylemiştir. Hilafet insanlardan iki kişi kaldığı müddetçe Kureyş'tedir. Yani birisi Kureyş'te değil, birisi farklı bir yapıdan geliyor. Müslüman yani. İkisi de tabii bu şeye layık, ilmi birikim, yönetim şeyinde Kureyş'te olan tercih edilir. İnsanlardan hiç kimse onlarla bu konuda münakaşa etmez. Onlara karşı çıkmaz ve kıyamete kadar hilafeti onların dışındakileri ikrar etmez. Onların dışındakilere de buyurun denmez diye Tabakatül Henabile'de 1 Taksim 26 İbn-i Ebi Ya'la'da geçmekte. İmam-ı Şafii radıyallahu anh bazı kitaplarında El-Um 1 Taksim 143'te geçtiği gibi bunu açıklamış. Aynı şekilde onu Zürkan'da Ebu Hanife'den rivayet etmiştir. Usulüddin'de sayfa 275'te geçiyor bu da. İmam Malik, imam ancak Kureyş'ten olur. Kureyş'ten başkasının hiçbir hükmü yoktur. Ancak Kureyşli imama davet etmesi söz konusu olabilir.
Yani Kureyşli imama davet etmesi söz konusu olabilir. Bu da Ahkam-ı Kur'an İbn-i Arabi 1 Taksim 1721'de geçiyor. Bu konuda haricilerden, bazı mutezillerden ve bazı eşarilerden muhalefet olmuştur. Bunu savunanlar sünnet ve icmadan çeşitli sahih deliller getirmişlerdir. Sünnetten delillere gelelim. Birinci maddemiz. Buhari'nin sahihinde Muaviye'den yaptığı rivayet, Buhari Umera'nın Kureyş'ten olduğuna dair bir bab ayırarak şöyle diyor. Ebu'l Yaman'dan bahsetti. Bize Şuayb Zühri'den haber verdi. Zuhri de şöyle demiştir. Muhammed bin Cübeyr bin Mutim Kureyş tarafından elçilikle gönderilen bir heyet arasında bulunduğu halde Muaviye'nin huzurundayken geçen bir vakayı ve ondan işittikleri şöyle rivayet etmiştir. Abdullah bin Amr bin As'ın, yani Abdullah bin Amr bin el-As'ın Kahtanilerden birisi ileride melik olacaktır diye bahsettiğini Muaviye duymuştu. Buna sinirlenen Muaviye, bu hangi kaynakta geçiyor? Muaviye'nin karşı çıktığı, öfkelendiği konu Buhari Fitan 24'te rivayet edilen hadis, Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın Kahtan oğullarından bir adam çıkıp insanları asasıyla sevk ve idareye etmedikçe kıyamet kopmayacaktır buyurmuştur. Aynı hadisi Müslim Fitan 60'ta rivayet etmiştir. Kahtan'ın ismi çoğunluk katında pek maruf değil. İsmine Cehcah denilmiş. Bir de Şuayb bin Salih denilmiş. Bu iki isim yani. Kahtanoğulları, Cehcah, Şuayb bin Salih denilmiş. Daha başka şeyler de söylenmiştir. Fethül Bari'de 13 Taksim 115'te, Edval Beyan'da 1 Taksim 55'te de bu konu geçmekte. Muaviye işte bu duruma, Kahtaniler konusuna sinirlenip heyet karşısında ayağa kalkıp Allah'a şanına layık sıfatlarla sena etti. Sonra söze başlayıp şöyle dedi. Ey Kureyş heyeti! Kesin olarak bildirildiğine göre sizden bazı kimse Allah'ın kitabında olmayan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilmeyen bir takım sözlerden bahsettikleri bana ulaştı. Emin olunuz ki onlar sizin cahillerinizdir. Ben sahibini delalete sürükleyen bu batıl sözlerden sizleri sakındırırım. Çünkü ben Resulullah'tan şöyle söylerken duydum. Şu hilafet işi Kureyş'tedir. Onlar dini uyguladıkları müddetçe onlara hiçbir kimse düşmanlık edemeyecektir. Eğer onlar dinden, adaletten saparlarsa bu halde Allah Kureyş'i yüzüstü ateşe sürüştürür diye bu da geçmekte.
Devamında Abdullah bin Ömer'den ikinci madde sünnetten delil hususunda Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Hilafet insanlardan iki kişi kaldığı müddetçe Kureyş'tendir. Bu Buhari Ahkam 2, Fethül Bari 13 Taksim 114, Müslim İmare 4'te geçmekte. Hafız İbni Hacer şöyle diyor, hadisteki iki kişiyle murat sayıyı ifade etmek değildir. Esas maksat hilafet işlerinin Kureyş'in dışında olmayacağını ifade etmektir diye bir yorumda bulunuyor. Bu da Fethül Bari 13 Taksim 117'de geçiyor. Üçüncü madde bu sünnetten delil hususunda Buhari ve Müslim sahihlerinde Ebu Hureyre'den rivayet ettikleri hadis Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. İnsanlar bu işte Kureyş'e tabidir. Müslümanları onların Müslümanları, kafirleri de onların kafirlerine tabidir. Yani en şiddetli başla en güzel baş ikisi de Kureyş'tendir manası da çıkıyor benim anladığıma göre. Bu da Buhari Menakıb 2, Müslim İmare 2, Ahmet 2, Taksim 243'te geçmekte. İmam Ahmet'in Müsned'in rivayet ettiği hadis 4. madde Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh ile Hz. Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselatü vesselam'a halife olacak kimseyi seçmek için ensar toplandığı zaman Benu Saide sofasında gidince Ebu Bekir radıyallahu anh konuştu. Ensar hakkında inen ayetlerden hiçbir şey bırakmadı. Resulullah aleyhisselatü vesselam onlarla ilgili ne zikretmişse zikretti ve şöyle dedi. Biliyorsunuz ki Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştu. Şayet insanlar bir vadiye girse, Ensar bir vadiye girse, ben de Ensar'ın vadisine girerim. Ya Sa'd, muhakkak sen bilirsin ki sen otururken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştu. Bu işin yöneticileri Kureyş'tir. İnsanların iyisi onların iyisine tabi olur. Facirleri de onların facirlerine tabi olur. Sa'd ona doğru söyledin dedi. Bizler vezirler, sizler de emirlersiniz dedi. Bu da Ahmet 1 Taksim 5 Mürsel Hasan bir isnatla rivayet edilmiş bir hadis. Sahihte geçen rivayette görmüştük ki Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh beyatla ilgili hadiste şöyle demişti. Fakat şu emirlik, halifelik işi Kureyş'ten olan şu kabile muhacirlerden başkasında asla tanınmayacaktır. Bu da Buhari, Muharibin 16, Ahmet 1 Taksim 56, İbni Hişam 4 Taksim 660, Menellubu Ömer bin Hatun bin İbnül Cem'de geçmektedir.
Muhacirler de
Ona gel
Kureyş'ten zaten.
muhacir zaten şeyden gelenler.
Mekke'den
Gelenler.
Medine'ye gelen.
Ensarlar değil.
Onlar da Kureyşler de Mekke'de civarındaydı zaten.
Ensarlar değil. Tabi. Yok, dediğin doğru. Ensarlar değil, onun cevabı gelecek. O konuda var şimdi. Allah'ın izniyle. Fakat şu emirlik halifelik işi Kureyş'ten olan, yani sahihte geçen rivayette görmüştük ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh beyatla ilgili hadiste şöyle demişti. Fakat şu emirlik halifelikte işi Kureyş'ten olan şu kabile muhacirlerden başkasında asla tanınmayacaktır. Yani muhacirler dediğin gibi. Yani orada parantez içinde belirtiyor da yani muhacirlerden kastı Kureyş olan. Zaten onların hepsi Kureyş'tendi yani. 5. İmam Ahmet'in Enes bin Malik'ten rivayet ettiği hadis, Enes dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evin kapısı önünde ayakta durmuştu ve biz de orada yedik. Şöyle buyurdu: İmamlar Kureyş'tendir. Onların sizin üzerinde, sizin de onlar üzerinde aynı şekilde hakkınız var. Onlardan merhamet istenirse merhamet ederler. Anlaşma yaparlarsa anlaşmalara uyarlar. Onlar hükmederlerse adalet yaparlar. Onlardan bunu kim yapmazsa Allah'ın melekleri ve bütün insanların laneti o kimsenin üzerine olsun diye Ahmet 3 Taksim 83, Mecmu-ü Zevaid'de 5 Taksim 192, Kebi Asım El-Süneni'de rivayet etmiş, Elbani sahihtir diyor. 2 Taksim 531 İbn Hacer Teberani, Tayalisi, Bezzar, Buhari, Tarihi Kebir'inde tahriç etmiştir. Nesai, Ebu Yala ve diğerleri rivayet etmiştir. 13 Taksim 114 Barifetül Errevdun Nadir'de de 5 Taksim 18'de bu konu geçmektedir. Hafız İbn Hacer'in bu konuda ondan önce İbn Hazm diyor ki bu imamlar Kureyş'tendir. Rivayeti tevatür derecesine ulaşmıştır. Hadis Enes bin Malik, Abdullah bin Ömer bin El-Hattab ve Muaviye rivayet etmiştir. Hadisi Cabir bin Abdullah, Cabir bin Semure, Ubadetu bin Es-Samit de o manada rivayet etmiştir diyor. El Faslul fil Bilal vel Ehvai ve Nahl'de 4 Taksim 89'a geçiyor. Hafiz İbni Hacer'in bu konuda şimdi zikredeceği İbni Hazm'ın zikrettiğinden daha çoktur. Şöyle diyor. Hadisin geliş yollarını 40'a yakın sahabeden topladım. Bana ulaşmıştır ki asrın ileri gelenlerin bazısını zikrettiği imamlar Kureyş'tendir. Hadisi ancak Ebu Bekir Es-Sıddık'tan nakledilmiştir.
Bu da Fethül Bari Taksim 7 32'de geçmektedir. Şu konuyla da bu haftaki dersimizi bitirmiş olalım. İkincisi de icmai delil. Yani sünnetten delilleri, hadisleri aktardık az önce. Kureyş'ten olması lazım. Alimlerin bu konudan çıkarttıkları sonuçlar nelerdir? Ulemadan birden fazla kişiden icma nakledilmiştir. Nevevi Müslim şerhinde insanlar Kureyş'e tabidir. Hadis hakkında şöyle söylüyor. Bu ve benzeri hadisler hilafetin Kureyş'e has olup Kureyş'ten başka hiçbir kimseye akdin caiz olmayacağını bir delildir. Buna göre sahabe ve tabi'in zamanında ve kendilerinden sonra da sahih hadislerle icma gerçekleşmiştir diyor. Şerh-ü Nevevi ala Sahih-i Müslim 12 Taksim 200'e geçmekte. Kadı İyaz'dan da Nevevi şöyle naklediyor. İmamın Kureyşli olması ulemanın hepsinin görüşüdür. Ulemanın hepsinin görüşüdür. Kim diyor bunu?
Kadir Yaz.
Dan nakille Nevevi Hazretleri, İmam Nevevi.
İmam-ı Nevevi.
İmam Nevevi Şafii Hazretleri'nin içerisindeki bir, yani Şafii mezhebinin içerisindeki müçtehit. Şafii mezhebinin müçtehidi.
Kurucularından.
Mutlak müçtehit değil. Mezhep için müçtehit. Mutlak müçtehit dediğimiz zaman yani mezhep kurabilecek. İşte Şafii gibi, Hanefi gibi. Onların içerisindeki işte İmameynler var. İmam Muhammed, İmam Yusuf gibi. İşte şeyde İmam Nevevi gibi. Bunlar mezhep için <coughs> müçtehitler. Yani o konuda farklı, İmam Şafii'den farklı bir görüş de söyleyebilirler. Elde ettikleri bilgi birikime göre. Beni Saide sofasında Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer bununla Ensar'a karşı delil getirdi. Orada hiç kimse ona karşı gelmedi. Kadı İyaz diyor ki ulema bu konuyu icma meseleleri arasında saymaktadır. Bu konu diyor icmadır diyor aslında. Yani bizim alimlerin diyor görüşüdür. Onlar karar verir. Yani bir kişinin Kureyşli mi olacak, olmayacak. Bu zikrettiğimize muhalif olarak selefin hiçbirisinden ne bir söz ne bir fiil nakledilmemektedir. Kendilerinden sonra gelen asırlarda da durum böyle. Yine şöyle diyor Kadı İyaz, Nezzam ve ashabın bidat ehlinin imamın Kureyşli olmaması ile ilgili sözlerine itibar edilmez diyor. Darrar bin Amr'ın eğer halifeye de bir durum meydana gelirse, hilafetten indirilmesinden dolayı bir durum ortaya çıkarsa, Nebti ve diğerlerinden Kureyşli olmayan Kureyşli olana tercih edilir. Sözüne de itibar edilmez. Bu da itibar değildir diyor. Yani bir adam kafir oldu, işte komaya girdi, yani şeyini kaybetti. Belli şartlar var.
Şura.
Halifenin tabii makamından düşmesini onu önceki derslerde işledik biliyorsunuz. Kureyşli olmayan Kureyşli olan tercih edilir sözüne de itibar edilmez demiş. Müslümanların icmasına muhalif olarak ortaya atılan yaldızlı ve boş söz söyleyenlere de itibar edilecek değildir.
Allah en iyi bilendir. Şerh-ü Nevevi ala Sahih Müslim'de yine 12 Taksim 200'de geçiyor bu durum. Bu icmanın aynı şekilde kendilerinden anlatılan bir kısmı da Maverdi. El-Ahkam Sultaniye sayfa 6'da. İci, bu da El-Muvekıfı sayfası 398'de. İbn Haldun El-Mukaddime'sinde sayfa 194'te. Gazali Fedaihul Batıniyesinde sayfa 180'de bu konu geçiyor ve diğerleri gibidir. Aynı bunlar da bu konuyu böyle alıyor. Yenilerden Reşit Rıza da şöyle söylüyor. Kureyşli olma şartı üzerindeki icma nakil ve tatbikatla sabittir. Bunu muhaddislerin sika olanları, yani hadiste sika denilen bir husus var. Bir ilmi terim bu. Rivayet etmiş kelamcılar, ehli sünnetin bütün hukukçuları bununla delil getirmişlerdir. Ensar'ın Kureyşlere teslimiyet göstermeleri ve kabullenmeleriyle tatbikatta bu minval üzere cereyan ede gelmiştir. Sonra da ümmetin büyük çoğunluğunun anlayışı da bu hususta böyle olmuştur diye El-Hilafetü vel İmamul Uzma Reşit Rıza sayfa 19'da da böyle geçiyor. Son şeye yaklaştığımızda da şöyle, fakat Hafız İbn Hacer bu icmayı şöyle itiraz etmektedir. Yani bu şeye nakledilen icmanın bu konuda Hazreti Ömer'den bir konu getiriyor. Bir husus, burayı çok iyi anlamaya çalışalım. Hazreti Ömer'den gelen bir sözün teviline ihtiyaç var. İmam Ahmet Hazreti Ömer'in şöyle dediğini Sika Rical senediyle tahriç etmiştir. Ebu Ubeyde zaten ölmüş durumda, şayet Muaz bin Cebel de hayatta olsaydı yerine halife tayin ederdim. Halbuki Muaz bin Cebel kimdendir? Ensardandır. Kureyş arasında hiçbir nesebi de yoktur. Kureyşli değildir. Şöyle denilmesi muhtemeldir. Belki icma Hazreti Ömer'den sonra halifenin Kureyşli olması şartı üzerine gerçekleşmiştir veya bu konuda Hazreti Ömer'in içtihatı değişmiş olabilir. Allah en iyi bilendir diye konu kapanmış. Bu da Fethül Bari 13-119 Hazreti Ömer'in icma-i muhalefeti ile ilgili haber sahih olursa tevile müracaat edilir. Fakat bu eser senette kopma olduğundan zayıftır. Zayıf bir senet. Böyle bir şey var ama rivayet hususunda kişilerden, yani senet dediği Rivayet eden kişiler, bunlar zayıflamış yani isimleri silinmiş. Zayıf bir konu. Bu konuyla ilgili söz edilecek diyor ileride. Kureyşli olmanın şart olup olmadığına hükmedenler konusu da bir dahaki dersimizde Allah nasip ederse devam edeceğiz. Cenab-ı Hak bu yaptığımız dersleri hayırlara vesile kılsın. Kendisini kul Habibine ümmet, etrafına faydalı şuurlu insanlardan eylesin. Buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha cehennemin ve şeytanın ağzını kapatmak için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bir daha gülerek ve iman-ı kamile gitmek için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefesimde Cenab-ı Hakk'a doğru gideriz biiznillahü teala. Buyurun salatü selam getirelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayırların fethi, şerlerin defi için, bilhassa Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in düştüğü şu durumlardan bir önce kalkıp İslam birliğini aktif bir şekilde kurması, İslam'a hakim kılmamız, milli görüşün muzafferiyeti için Lillahi Teala'l Fatiha.